Ne geçmişte ne de bugün hiçbir başarı cezasız kalmaz. Merhaba sevgili tarih severler. Bugün Osmanlı İmparatorluğu'nda tarihe damgasını vuran ve Batı tarzı bir ordu olan üçüncü Selim'in Nizam-ı Cedid ordusunu ve bu ordunun Napolyon gibi dev bir askeri deha karşısında kazandığı zaferi konuşacağız. Ancak asıl soru, bu denli bir başarı elde eden Nizam-ı Cedid ordusu kimler tarafından ve ne için dağıtıldı? Nizam-ı Cedid ordusu, Fransız modeline dayalı bir yenilik. üçüncü Selim, Osmanlı İmparatorluğu'nun Batı ile olan askeri üstünlük farkını kapatabilmek için bin yedi yüz doksan üç yılında Nizam-ı Cedid ordusunu kurdu. Bu ordu tamamen Batı Avrupa ordularının disiplinine dayalıydı. Napolyon'un Fransız ordusunun etkileyici başarıları ve Fransız devriminin getirdiği yenilikler üçüncü Selim'i Osmanlı ordusunu modernize etmeye teşvik etti. Batı'daki modern askeri yapıyı örnek alarak kurduğu bu ordu, Osmanlı'nın geleneksel askeri yapısının zayıfladığı bir dönemde ülkenin savunma gücünü yeniden inşa etmeyi amaçlıyordu. Nizam-ı Cedid ordusu, Yeniçeri Ocağı'na karşı modern ve disiplinli bir yapıya sahipti. Batı'daki ordular gibi eğitimli, düzenli ve modern silahlarla donanmıştı. Nizam-ı Cedid, Osmanlı'nın mevcut geleneksel yapısını değiştirmek ve ordusunu güçlendirmek amacıyla devrim niteliğinde bir adımdı. Akka Kuşatması ve Fransızlara karşı zafer. Napolyon'un Mısır seferi sırasında Akka Kuşatması'nda Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunun çoğu Nizam-ı Cedid askerlerinden oluşuyordu. Napolyon, doğuya yöneldiği bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun sahip olduğu stratejik olarak önemli yerleri ele geçirmeyi hedefliyordu. Ancak Akka Kuşatması'nda karşılaştığı Osmanlı direnişi Napolyon'un büyük planlarını boşa çıkardı. Napolyon'un disiplinli Fransız ordusuna karşı Nizam-ı Cedid ordusu modern silahları, disiplinli yapısı ve eğitimli askerleriyle Fransızları durdurmayı başardı. Akka'daki bu büyük zafer sadece Osmanlı'nın değil, Batı dünyasının da dikkatini çekti. Osmanlı, modern ordu yapısıyla Fransızlara karşı güçlü bir savunma yapmış, Napolyon'un Orta Doğu'daki fetih planları sekteye uğramıştır. Ancak bu zafer, Nizam-ı Cedid ordusunun sonunu getiren faktörlerden biri oldu. Napolyon'a karşı kazanılan zafer, aslında Osmanlı'daki yenilikçi reformların getirdiği gerilimi daha da arttırdı. Yeniçeri Ocağı'nın karşıtlığı ve Nizam-ı Cedid'in sonu. Yeniçeri Ocağı, Osmanlı İmparatorluğu'nun geleneksel ordusu olarak Nizam-ı Cedid'in kurulmasına şiddetle karşıydı. Yeniçeriler, Osmanlı'daki egemenliklerini korumak ve reformlara karşı durmak istiyorlardı. Bu direniş sadece askeri değil, siyasi bir mücadeleye dönüştü. Yeniçeri Ocağı, Nizam-ı Cedid ordusunu kendi varlığına bir tehdit olarak gördü ve üçüncü Selim'e karşı baskı yaparak isyan etti.
Kabakçı Mustafa isyanı ve ardından gelen Yeniçeri isyanları Nizam-ı Cedid'in kaldırılmasına yol açtı. Üçüncü Selim tahttan indirildi ve Nizam-ı Cedid'e son verildi. Oysaki Napolyon'a karşı kazanılan bu zafer, Osmanlı'nın askeri gücünün modernleşmesi adına büyük bir adımdı. Ancak geleneksel yapılar ve Yeniçeri Ocağı'nın baskısıyla bu yenilikçi ordu ortadan kaldırıldı. Sonuç, bir zaferin faturasını ödemek. Nizam-ı Cedid ordusu Napolyon'a karşı zafer kazanmış, ancak Osmanlı'nın geleneksel yapılarından gelen direnç nedeniyle ortadan kaldırılmış bir ordudur. Akka kuşatmasındaki zafer, Osmanlı'nın modernleşme çabalarının bir parçasıydı. Ancak Batı tarzı ordulara duyulan bu ihtiyaç, Osmanlı'daki geleneksel güçler tarafından bir tehdit olarak algılandı. Nizam-ı Cedid sadece Yeniçeri Ocağı'nın direnişi yüzünden yok oldu ve Osmanlı'daki reform hareketleri bir kez daha sekteye uğradı. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu'nun modernleşme yolundaki en büyük çelişkilerinden birini gösteriyor. Modernleşme çabaları, geleneksel güçler tarafından hep bir engel olarak görülmüş ve sonunda başarısız olmuştur. Sonuç olarak Nizam-ı Cedid ordusu sadece Napolyon gibi dev bir lideri durdurmakla kalmadı, aynı zamanda Osmanlı'daki modernleşme ve reform çabalarının da bir simgesi oldu. Fakat Osmanlı'daki gelenekselci güçlerin ve Yeniçeri Ocağı'nın karşıtlığı bu reform hareketini ortadan kaldırdı. Böylece Osmanlı, Batı ile rekabet edebilecek bir ordu kurma şansını kaçırdı.